Arkadaşlar şimdi biz Kovalık mevkinin üst tarafında Kovalık mevkinin Marvinya kısmındayız. Yani burası Marvinya diye geçiyor. Oradayız, oraya geldik. Şu doğayla baş başa olmak için sizler de görün istedim. Az önce bir canlı yayın yaptım. Ardından bir video daha da çekelim. Şöyle bir 5-6 dakikalık neyse işte. Bu güzellikleri görmeniz için. Hem de fotoğraf çekmek için. Burada tabiat çok güzel. Şu güzelliklere bakın ya. Manzarası çok güzel buranın. Üzüm bağı, incir ağacı. İncirler zaten şu anda yeşeriyor. Yaprakları falan. Yine aynı şekilde üzümler tane tutmaya başlamışlar. İşte bunlar Eylül-Ekim gibi salkım olacaklar. Nasip olur gelebilirsek buraları tekrardan çekeriz. Şu anda çok güzel bir manzara var. Bu manzarayı anlatmak bir yere, yaşamak daha önemli. Çok güzel doğamız var. Şarköy'ümüzün doğası harika. Hemen alt tarafımızda deniz. Hemen üst tarafımızda doğa, tabiat. Efendim söyleyeyim işte ekin alanları, zeytinlikler. Yine arka tarafta rüzgar gülleri olduğu yerde ormanlık alan. İşte bu tarafa doğru rüzgar gülleri uzanıyor. Kavak tarafına doğru. Şarköy'ümüz şu anda gerçekten güzel. Bahar geldi. Ve şu anda yeşillikler içinde her taraf. Orada Cemil abimin güzel ceviz ağacı var. Çok güzel bir serinlik var ceviz ağacının altında. Şu manzarada görülmeye değer. Şu alt köşeden de biraz fotoğraf çekmek için geldim. Şu güzellikleri. Evet.
Burası aşağısı nereye denk geliyor şu anda? Kovalık mevki de. O yol oradan geçiyor. Merdiven evlerin orası mı acaba? Aşağı yukarı oraları ya. Merdiven evler. Onun üst tarafındayız herhalde. Evet, üzüm bağları içinde yürüyorum şu anda. Zeytinlikler, üzümler. Burası benim amcamın oğlu Cemil Demir'in yeri. Güzel sürmüş, ilgilenmiş, kükürt atmış üzümlere.
Ama evde Rasim'le uğraş yolda çok şey yapma. Topa devam.
Evet arkadaşlar, çekimim bu kadar şimdilik yeterli. Hepiniz Allah'a emanet olun. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.